Merhaba arkadaşlar anneciğim.
Arkadaşlar babacıklar.
Bugün ne yapıyoruz?
Makarna yapıyor.
Evet. Hadi şeyimizi al. Tenceremizi su dolduralım. Evet. Şimdi tüpümüze götürelim.
Tamam.
Hadi. Hı. Aferin.
Dökmedim.
Dökmeyeceksin. Heh. Aferin. Tüpümüzü açalım. Evet. Hı.
Makarna?
Şimdi ne yapıyoruz? Su kaynıyor değil mi anneciğim?
Evet.
Aferin. Bekleyeceğiz değil mi?
Evet.
Tamam. Ve bekledikten sonra ne olacak?
Makarna.
Evet.
Bakın.
Makarnayı açacağız. Ve bekliyoruz şu an. Şu an bekliyoruz. Rüzgar, suyumuz kaynadı mı anneciğim?
Kaynadı.
Sonra ne yapacağız?
Makarna dökeceğiz.
Evet. Al dök bakalım.
Pişiyor
Evet. Aferin. Ve makarnamız pişiyor.
mu? <laughs> Bitiyor. Kaç
Ve karıştıralım. Hı, aferin.
Elim bakıyor.
Tamam. Çek anneciğim. Artık kaşığımızı. Hı? Aferin.
Pişiyor mu?
Evet, pişiyor anneciğim.
Böyle bunlar arkadaşı pişi bile yapıyorum.
Hı hı. Tamam, bir daha yapalım.
Döküyorum, böyle yapıyorum.
Tamam, bir daha dökelim.
Buradan A, buna A, Hadi kaçık.
Tamam. Tamam. Tamam.
Hadi.
Aferin.
Bu ne?
Abone olmayı,
Ama
beğenmeyi,
beğenmeyi,
like atmayı.
atmayı.
Görüşmek üzere.